Merhaba, ben uzman doktor Şule Koçaş, çocuk ve ergen psikiyatrisi uzmanıyım. Bugün sizlerle ergenlerde kendini yaralama davranışı üzerinde konuşacağız. Kendine zarar verme çeşitli faktörlerden oluşan karmaşık bir durumdur. Genellikle duyguları hakkında konuşamayan ergenler kendilerini keserek, kendi vücutlarına zarar vererek bunu bir şekilde ifade etmeye çalışırlar. Kendine zarar vermenin, kendini yaralamanın farklı çeşitleri vardır. Bunlarla ilgili örnek olarak deriyi yolma, ısırma, saç çekme, vücudunu yakma, vücudunun üzerinde sigara söndürme, aşırı dövme, aşırı vücut piercingi de yine kendini yaralamanın çeşitlerinden biridir. Kendini yaralayan çocuklar ve ergenlerle ilgili ailelerin bu durumla ilgili fark ettiklerini ilk yapmaları gereken şey bu konu hakkında konuşmaktır. Çünkü bunun genel bir nedeni bu duyguyla başa çıkamayan, bazı duygularla başa çıkamayan ergenlerin bunu kendini keserek veya kendine zarar vererek ifade etme şeklidir. Daha küçük çocuklarda otizm spektrum bozukluğu, gelişim geriliği veya ağır ihmal veya travmaya maruz kalan çocuklarda da kendine zarar verme davranışları, kafayı duvara vurma, kendini ısırma gibi davranışlar görülebilir. Bu biraz daha farklı bir durumdur. Yine burada da uzman bir çocuk psikiyatrisinden destek alınması gerekebilir. Kendini yaralama davranışı esasında bir semptomdur, yani bir belirtidir. Kendini yaralayan bir ergenin depresyon, bipolar bozukluk, psikoz, travma sonrası stres bozukluğu gibi ciddi bir hastalığı olabilir. O yüzden kendini yaralayan bir çocuğu fark ettiğimiz zaman bir uzman çocuk psikiyatrisinden destek almamız gereklidir. Kendini yaralama davranışı gösteren ergenler ileride borderline kişilik bozukluğu dediğimiz sınırlı kişilik özellikleri gösteren bir hastalığa sahip olabilirler. Tüm çocuklar ve ergenler zaman zaman özellikle aç, yorgun ve stresli oldukları zamanlar büyüklerine, anne babalarına karşı gelebilirler, muhalif davranabilirler, itaatkar olmayabilirler. Ancak karşı olma, karşı gelme bozukluğu bundan biraz daha farklı bir durumdur. Gelişim dönemlerinde 2 ve 3 yaş arası çocuklarda, bir de erken ergenlik döneminde muhalif olmak, karşı gelmek, isyan etmek gibi tavırlar aslında gelişimin normal bir parçası olabilmektedirler. Bunun dışında bu yaş aralığında ve başka yaş gruplarında bu karşı gelme davranışının biraz daha uzun ve şiddetli olması, daha hayati konularda da karşı gelme davranışları bizi bir çocuk ve ergen psikiyatrisi uzmanından yardım almaya itecek kadar önemli bir durum olabilmektedir. Karşı olma, karşı gelme bozukluğunda sık görülen belirtiler şunlardır. Sık sık öfke nöbetleri geçirmek, yetişkinlerle uzun süren ve ciddi bir şekilde karşı gelme ve muhalif olma, söz dinlememe davranışları, kendi hataları için başkalarını suçlamak, genellikle alıngan olmak ve başkaları tarafından kolayca sinirlendirilmek, kindar tavır ve intikam arayışı. Karşı olma, karşı gelme bozukluğu tüm çocuk ve ergenlerin %1 ila 16 arasında görülebilmektedir. Anne babalarla görüşüldüğü zaman bu semptomu gösteren çocukların diğer kardeşlerine nazaran bebekliklerinden itibaren biraz daha zor, daha inatçı, daha başa çıkmakta zorlanılan çocuklar olduğunu söylemektedirler. Bu hastalığın ortaya çıkış nedenleri olarak biyolojik, psikolojik ve sosyolojik faktörlerin bir arada bir etkileşim içine girdiğini düşünmekteyiz. Karşı olma, karşı gelme bozukluğu gösteren çocuklar Kapsamlı bir değerlendirilmeden geçirilmelidir. Bu hastalığa eşlik eden dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, duygu durum bozuklukları, depresyon, anksiyete bozuklukları gibi durumlar olabilmektedir. Direkt olarak karşı olma karşı gelme bozukluğunun tedavisinden ziyade eşlik eden hastalıkların tedavisi bu durumun belirtilerini, sıklığını, işleyişi bozmasını iyileştirmektedir. Bazen toplumumuzda ne biçim çocuk yetiştirmişsiniz, bunun terbiyesi verilmemiş şeklinde sözler anne babalar için son derece incitici olabilmektedirler. Anne babalara bu çocuklarla daha iyi başa çıkabilmek için öneri olarak şunları söylemekteyiz. Bir kavga, bir tartışma başladığı zaman ve ilerleyeceğini hissettiğiniz zaman bir mola vermenizi ve çocuğunuzun odasına gitmesini veya kavgayı o an için durdurmayı önermekteyiz. Çünkü tartışma uzadıkça kavga, semptom, belki de çocuğunuzun size karşı bir saldırganca tavır tutunması gibi durumlara karşı ilerleyebilmektedir. Kavgayı o anda durdurup tartışmayı ertelemek o an için çocuğunuza iyi de bir örnek olabilmektedir. Bu özellikler gösteren çocuklar için anne babalara önerimiz iyi yönler, olumlu yönler üzerine pekiştirmek. Çocuğunuzun sakince tavırları, olgunca tavırları olduğu zaman bunu pekiştirmeniz, ödüllendirmeniz, bunu öne çıkarmanızı önermekteyiz. Sürekli olumsuz yönler üzerinde konuşmak çünkü genellikle çok daha kötü sonuçlara ve daha ağır tartışmalara sebep verebilmektedirler. Bir de tutarlı bir şekilde uygulanabilecek sınırlar ve cezalar konusu var. Burada yine çocuğunuzun yaşına, gelişim durumuna uygun olarak bazı sınırlandırmalar getirmeniz gerekebilmektedir. Karşı olma karşı gelme bozukluğu bir çocuk ve ergen psikiyatrisi tarafından değerlendirilmesi, takip edilmesi gereken bir durumdur. Eğer çocuğunuzda böyle bugün saydığımız belirtiler gibi durumlar gördüyseniz mutlaka bir uzmana başvurmanızı önermekteyiz. Bugün sizlerle karşı olma karşı gelme bozukluğu hakkında konuştuk. Hastalığın nedenleri, tedaviler, eşlik eden hastalıklar, ne gibi sıkıntıların neden olduğu konusunda bahsettik. Bu konu hakkında soru ve önerilerinizi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Güncel psikiyatrik bilgileri kaçırmamak adına Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın.